Bismillahirrahmanirrahim. Babur riba. Bu bab riba bahsi. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin haram kılmış olduğu bahis. Ahallallahu'l bey'a ve harramer riba. Kur'an'da sabit ya, daha birçok yerlerde geçiyor. Riba bi kesri ra'i, ra'nın kesresiyle riba. Meksurun alel eşher. Meşhur lügate göre riba kesr ile, yani riba'u değil. Riba'u bu da varsa da o meşhur değil. Meşhur olan riba. Ve yusenna ribevani. Tesniyesi ribevani gelir. Er riba er ribevani. Bil vavi alel asıl. Asli yani ribanın asli ribevün. Vavmiş tesniyesinde belli oluyor. Ribevani. Ve kad yukalu ribeyani. Bazen ribeyani de denilir. Ele tahfif. Tahfif için ribevani biraz vav lisanı sekil olduğundan ya daha hafif ribeyani de denilir. Kema fil misbah. Lügatte Misbah isminde bir kitapta böyle diyor. Ve nisbetu ileyhi ribeviyyün. Evet, nispetinde ne dersen ribevi dersin. Ribaya mensup. Bil kesri. Ribeviyyin. Evet. Vel fethu hata. Rebeviyyün dersen o hatadır. Ribeviyyün. Demek öyle de diyenler var. Rebevi o hatadır. Muğrib. Muğrib de lügatte bir kitaptır. Ondan almış. Ma'ner riba ve hükmuhu ve ma yekunu fihi. Ribanın manası nedir? Hükmü nedir? Ve nelerde riba olur? Er-riba lügaten. Lügatte riba mutlaku ziyade. Mutlak ziyadeye riba derler. Yani ziyade olan şeye riba. Reba yerbu. Reba ziyade oldu. Yerbu ziyade olur. Riben ziyade olmak. Ve şer'en fakat şeriatte mutlak ziyade değil ya. Fadlun halin en ivadin bi mi'yarin şer'iyyin meşrutin la hadil müteakideyni fil muavad. Tarifi bu. Şeriatta onun tarifi var. Ribanın tarifini yap deseler ne diyeceksin? Fadlun halin en ivadin bi mi'yarin şer'iyyin meşrutin la hadil müteakideyni fil muavada. O meşrutin, meşru, evet meşrutin en ivadinin sıfatı. Yok, fadlın sıfatı. Meşrutun la hadil müteakideyni fil muavada. Fadlun sıfatı. Fadlun riba bir ziyadeliktir. Öyle ziyadelik ki halin hali. Neden? Yani ivadin ivezden hali. Karşılığı yok.
Karşılıksız. Ne ile? Bir mi'yarin şer'iyyin, o da bir mi'yarı şer'iyle. Şer'i şerifin ölçekleri var. İşte ondan ölçülecek. Yani insan kafasıyla ölçmez ya. Bu riba meselesi o fadıl var mı yok mu? Bunu şeriat ölçmüş. Miyarı şer'i. Bir alışverişte bir tarafta riba var mı yok mu? Müteakideynin birisine bir fazlalık geçiyor mu geçmiyor mu? Onu şeriat meyarına koymuş. Öyle ziyadelik ki meşrutun şart kılınmış le ahadil müteakideyni, müşteri yahut da bayi'an, ikisinden birisine, müteakideyn bunlar, alan satanın birisine şart kılınıyor fil muavadati, muavazate, ivezleşmekte. Alışveriş yapıyorlar ya, mesela mal verip mal alıyor yahut da para verip mal alıyor, böyle muavaza. Alışverişte bayi yahut da müşterinin birisine bir fazlalık şart kılınırsa, onun da karşılığı yoksa işte riba bu. Kema eşare ila zalik bi kavli. Nitekim buna Kuduri merhum işaret eyledi. Ne dedi? Huve muharremun. Huve riba muharremun, haramdır. Fi kulli mekilin ev mevzulin. Her bir ölçekle satılan şeyde yahut da tartıyla satılan şeyde haramdır ziyadelik. Karşılıksız. Velev gayre met'umin. İsterse taam olmasın. Ölçeğine satılıyor ya, ister taam olsun, isterse olmasın. Yahut da tartıyla satılıyor. İster taam olsun, ister olmasın. Mesela demir sattın, demir aldın. Yahut ölçekle mesela diyelim öyle bir şey ki yenilmeyen bir şey. Ölçekle sattın, ölçekle aldın. Niçin taam olmasa bile diyor? Çünkü bu ihtilaflı. Riba taamda mı vardır yoksa her şeyde mi vardır? Ya burada İmam Şafii diyor ki taamda vardır. Diğer şeylerde riba olmaz. İmam-ı Azam mezhebinde öyle değil. Kile ile, ölçek ile yahut da tartıyla satılan her şeyde vardır. İster taam olsun, ister olmasın. Ve muktatin, isterse muktatın gayrı olsun. Muktat ki yani onu saklıyor. Rızık. Ve müddeharin, iddihar ediyor, saklıyor. İsterse olsun, isterse olmasın. Ve lev gayre met'umin ve muktatin ve müddeharin. Niye bunları dedi? Çünkü bazıları diyor ki taam olacak. Muktat olacak. Yani onu rızıklanılıyor. Bir de iddihari mümkün. Onu saklamak mümkün. Bunlar olursa riba olur. Yoksa yok. Bizde yok. Hepsi müsavidir. İzâ bi'a bi cinsihi, kendi cinsine satıldığı vakitte mutefadilen ziyade ile. İşte bu haramdır. Mesela sen demiri demirinen tarttın. 5 kilo demir veriyorsun. Aynı kendi cinsinden 6 kilo alıyorsun. 1 kilo alıyorsun. Cinsi değişirse başka. Aynı cinsleri. Niçin bu bir böyle pazarlık ediyoruz. O fazla olacak. Bu işte riba oldu.
Binaenaleyh ölçek de böyle. Yenilen bir şey mesela pirinç veriyorsun, eyni pirinci alıyorsun, ziyade alıyorsun. Buğday veriyorsun, buğday alıyorsun, eynen cinsinden ziyade. Ziyade oldu mu bunlar hep riba. Buna ribel fadıl derler. Fel illetu fihi. Peki bu ribadaki illet nedir? Niçin haram kılınıyor? Yani bizim mezhepte diyor ki el keylu ma'al cins evil veznu ma'al cins. İlleti bu. Bu ölçekle satılıyor mu? He.